Kız arkadaşım sürekli lüks yerlere gitmek istiyor. Ben sipariş veremiyorum. Ne yapmam lazım? Şöyle yapacaksın. Sen evde kuru fasulyeni, pilavını yiyip öyle gideceksin. Tam menü geldi. Sipariş vereceksiniz ya, hayatım ben yemeyeceğim ya diyeceksin. Bence sen de yeme, hani kilo aldın. Kızı bozacaksın ya. Kendini bozun. Kardeşim kızla buluştuğun zaman yanında sahibinden nokta com'a giriyorsun. Arabalara bakıyorsun. İşte ben de hani haftaya bu arabayı almaya gideceğim işte. Oto ekspertize sokacağım bakalım işte neymiş falan. Kolp atıyorsun sürekli. Bir iki kere de bir araba kirala git işte sonra sattım der. Allah Allah, gittiğimiz mekanlarda garsonlara göz kırpıyor. Sence beni seviyor mu? Kuzum sevgisinden şüphem yok. Seviyordur illaki de acaba bir tiki falan mı var? <laughs> Düşünsene sürekli garsona böyle. Şöyle erkeklerin kıymetini bilmezsiniz ki. Hep benimle evlenmek istediğini söylüyordu. Eskisine teklif etti. Sence pro prova yapıyor. Prova yapıyor ki sana en güzelini, en iyisini sunabilmek için prova yapıyor. Bak bunları aşın artık. Adam seni seviyor be. Sevgilimin arabasında Bluetooth kısmında bir sürü kız ismi çıkıyor. Sence aldatıyor mu abla? Ya belki ablasıdır, belki annesidir, belki bir arkadaşıdır. Böyle şeyleri aşalım, böyle şeyleri düşünmeyelim. Aldatma diye bir şey yok. Seven adam aldatır, sevmeyen ayrılır. Bunu arkadaşım beni hala kocasıyla tanıştırmadı. Sence neden ablam? Allah Allah. Demedin mi hayatım ben artık işte kocanla tanışmak istiyorum. Senin hayatındaki insanları tanımak istiyorum. Bir söyle bakalım, vardır bir sebebi, inşallah yakın zamanda tanışırsınız. Sevişelim ama sevgili olmayalım diyor. Benimle evlenir mi? Sen şimdiden çeyizini hazırla. Tırnaklarını yaptır mutlaka. Hani yüzük takılırken bir story atarsın. Bu adam üç vakte kadar evlenme teklif edecek kardeşim. Bu fotoğraftaki adam Adil Yıldırım, aşk doktoru. Hani benim kadar olmasa da o da evet aşk konusunda bilgili. Onun resmini kullanıyorum o yüzden. Değerli biri sormuş bu soruyu. Abla beğendim, görüştüm, kızın şehrine gittim. Saçma bahanelerle görüşmedi, neden? Ya saçma bahaneler değildir o. İşte ne bileyim bir ulaşım sıkıntısı olmuştur ya da işte sen uzaktasındır. Yoksa niye görüşmesin ya? Görüşmez mi o hiç ha? Kardeşim sen bana D M'den yaz. Benim e, fıtıkçı Osman abim var. Böyle kollarını iki yandan, ayaklarını iki yandan bağlayıp gerdiriyor. Rahat bir beş santime kadar uzatıyor. Allah'ın izniyle seni de uzatırız. O kız da yani bundan sonra pişmanlığını çeker. Ben bu çocuktan neden ayrıldım? Abla sevgilim üç ellide aniden seni çok seviyorum bunu bil yeter yazdı. Anlamı nedir? Anlamı seni çok sevmiş. Şöyle aklına kötü bir şey getirmeyeceksin. Yani demek oluyor ki bu kadın seni her zaman çok seviyor. Gece üç ellide de sabah beş ellide de her zaman seni çok seviyor. Evet, Aşkolog soru cevap etkinliğimiz bugünlük bu kadar. Ee, ben şimdi bir latte içeceğim. Kendime geleceğim. Siz de latte içmeyi unutmuyorsunuz. Nefes alıyorsunuz, zıplıyorsunuz ve hep mutlu oluyorsunuz. Sizi seviyorum. Bay bay.